Merhaba arkadaşlar, ben Bahar. Yine birlikteyiz ama hala video çekmenin stresini üzerimden atamamış durumdayım. Lütfen yorumlarınız, önerileriniz varsa aşağıya yazın ve beni aydınlatın lütfen. Çünkü hala biraz video çekerken strese giriyorum açıkçası. Arkadaşlar size bugün yine dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. Eğer 11 yaşına geldiğinizde Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'ndan bir kabul mektubu alamadıysanız hiç üzülmüyorsunuz arkadaşlar. Gerçek dünyamızda, bu realitede sizin gidebileceğiniz gerçek bir cadılık ve büyücülük okulu var. Eğer 18 yaşını doldurmuş bir bireyseniz o zaman sizi Polonya'daki czocha Sihirbazlık Okulu'na davet ediyoruz. Yani ben etmiyorum, onlar ediyor. <laughs> Arkadaşlar sizin için bugün hazırladığım haberimde, haber diyorum çünkü ben bunu gerçekten internet haberinden okudum. 2014-2015 yapımı bir haberde Cadılık ve Büyücülük Okulu gerçek Harry Potter'larını arıyor diye bir manşetle karşılaştım. Ve bunun ne olduğunu gerçekten çok merak ettim. Araştırmaya başladım. Sizin için derlediğim bilgileri size aktaracağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şöyle söyleyebilirim size. 18 yaşını doldurmuş bir birey olarak eğer 280 dolar ile 345 dolar arası bir parayı gözden çıkarabiliyorsanız bu okula siz de gidebilirsiniz. Polonya'daki czocha Kalesi'nde böyle bir okul açıldı. Evet, yanlış duymuyorsunuz, bu bir gerçek. czocha Sihirbazlık ve Cadılık Okulu olarak geçen bu okul, Orta Çağ mimarisine sahip tıpkı Hogwarts'a benzeyen bir kalede, czocha Kalesi'nde Polonya'da eğitim hayatına devam etmekte. Giden öğrenciler, kabul edilen öğrenciler bir sene zarfında bir eğitim alıyorlar. Cadılık ve büyücülük eğitimi alıyorlar. Bu eğitim sonrasında da çeşitli sınavlara girerek diplomalarını alıyorlar ve mezun oluyorlar. Bunun hakkında yaklaşık 44 sayfalık bir PDF yayınlandı. Ama ben bu PDF'yi ne kadar denersem deneyeyim hem kendi bilgisayarımdan hem internet kafeden hiçbir şekilde açamadım. Ama aşağıdaki linki ekleyeceğim arkadaşlar. Merak edenler, ben açabilirim diyenler ona tıklayıp okul hakkında çeşitli detaylara bakabilirler. Sizin için okulun kendi resmi internet sitesini de buldum. Karmlart olması gerekiyor ya da Karmlarp, tam emin değilim. Onu da aşağıdaki açıklamaya ekleyeceğim. Onu da oradan bulup internet sitesine girebilirsiniz. Gerçekten renkli bir sayfası var. İnsanı şöyle hissettiriyor. Ben üniversite öğrencisiyken notlarıma bakmak için e-okul tarzı bir yere giriyordum. Bu da öyle gibi. Sanki gerçekten bir büyücülük okulundasın ve notlarına bakmak için siteye giriyorsun falan hissi uyandırıyor insanda.
Neyse arkadaşlar, konuyu çok dağıttım. Biraz okul hakkında bilgi vereyim. Eğer İngilizce seviyeniz güzelse, okuyabiliyor, konuşabiliyor, anlayabiliyorsanız İngilizceyi rahatça ve 280 ila 345 doları gözden çıkarabiliyorsanız önce okul için bir sıra alıyorsunuz. Ama şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, kim gider ki diye düşünüyorsanız gerçekten yoğun talep varmış. Çünkü okula kayıt için sıra almanın şu anda internet üzerinden kapalı olduğunu görüyoruz. Gerçekten de okul kabul başvuruları için yapılan tıklamalar aşırı çok olduğu için sistem çökmüş ve donmuş. Yaklaşık 11 ülkeden 200 kişiye yakın öğrenci buraya kabul edilmek için başvurmuş arkadaşlar. Yani öyle kim gider falan demeyin. Gidiyorlar vallahi yani. Keşke biz de gidebilsek. Neyse arkadaşlar, şimdi merak ettiğiniz birkaç soru olacak büyük ihtimalle. Biz burada ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi gidiyorsunuz, Hogwarts'taki gibi sizi bölümlere ayırıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw ve Hufflepuff gibi bölümlere ayrılıyorsunuz ve bölümlerin kendi ortak salonları var. Ama bunlar 5 bölüme ayırıyorlar sizi. Size bu 5 bölümün adını dilim döndüğünce telaffuz ederek söylemeye çalışacağım. Sizi Durentius, Faust, Libussa, Molin ve Sandivigius adı altında 5 bölüme ana dala ayırıyorlar. Siz bu ana dallara seçildikten sonra, ki bunu nasıl seçiyorlar gerçekten bilmiyorum. Seçmen şapka yerine ne koydular cidden düşünemiyorum. Araştırdım ama bulamadım. Bu bölümlere girdikten sonra bir sene boyunca burada okuyorsunuz. Ama öyle yan gelip yatmıyorsunuz. Gerçekten sınavlarına giriyorsunuz. Sınavlarının kısaltması SPELL adı altında geçiyor. Bu sınavları verirseniz gerçekten cadılık ve büyücülük okulu diplomasını alabiliyorsunuz. Mezun olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız biraz bu okulun resimlerine ve okulun değişik etkinliklerine bakalım.
Evet arkadaşlar, Polonya'da bulunan bu czocha Cadılık ve Büyücülük Okulu böyle bir yermiş. Hoş yani, değişik. Peki gel gelelim buraya gerçekten inanıyor musunuz? Burada gerçekten de büyü öğrenebileceğinizi düşünüyor musunuz? Arkadaşlar eğer hevesim kırılmasın diyorsanız videoyu şu dakikadan sonra kapatın. Çünkü okulla ilgili size gerçekleri aktaracağım. Arkadaşlar tabii ki de burada gerçekten büyü ve sihirle ilgili Harry Potter gibi bir hayat süremiyorsunuz. Bu okulu Live Action Role Play oyuncuları, yani kısaltması LARP oyuncuları kendi aralarında Harry Potter sevenler olarak gruplaşıyorlar ve bu okulu açıyorlar. Yani bu Live Action Role Play ne demek arkadaşlar? Gerçek hayatta canlandırarak oynamak. Bu oyuncuların olayı bu. Ve siz oraya kayıt olduğunuzda atıyorum 200 kişilik bir kayıt aldı. Geri kalan 200 kişisini de kendi roleplay arkadaşlarıyla öğrenci olarak, hoca olarak atıyorlar. Çeşitli kostümlerle sizi çeşitli maceralara götürüyorlar. Çeşitli dersleri anlatıyorlar ve sizi bu tarz şeylerden sınava sokuyorlar. Yaşanmışlıklardan, öğretilmişliklerden ve siz bu sınavı geçmeye çalışıyorsunuz. Olayı bu. Tabii kendilerince dersler de bulmuşlar. Çeşitli dersler görüyorsunuz. Bu derslerden Auror diye bir dersleri var. Ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Bulabilenler aşağıdaki yorumlara yazabilir. Ayrıca lanet bozucu, iyileştirici, büyüzoolog ve sanırım konusunun yasaklı büyüler olduğu bir ders olan konuşulamayanlar dersi mevcut okulda. Bu dersleri size bu LARP ekibi, canlı oyuncular canlandırarak gösteriyorlar. Ve sizin Harry Potter havasında gerçekten bir büyü okulunda yaşıyormuşsunuz hissi hissetmenizi sağlıyorlar. Bunun için de elbette ki belli bir miktar para alıyorlar ve siz de orada tıpkı bir büyücüymüşsünüz gibi çok güzel vakit geçiriyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar ben İngilizce seviyem çok çok iyi olsaydı gitmeyi düşünebileceğim bir okul olurdu.
Çünkü gerçekten öyle bir heyecanı yaşamak isterdim. Bu kadar arkadaşlar bugünlük. Videomuz biraz kısa oldu ama konumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve lütfen ve lütfen videolarımı beğeniyorsanız önce likelayın, sonra da sayfamı takip edin lütfen. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz diğer videoda.